Aa, Jax. F T ya. Bu oyunu da winleyelim ya. Bunu yenerim ya ben, bu kötü oynuyor. Sürekli counter pick atıyor da bu lavuk. Gnar aldı, yendim. Sonra başka bir şey daha aldı. Onu da yendik galiba. Şimdi Jax deniyor. Fiora görünce sürekli yeni bir pick alıyor kanka. Ne oluyor? Oo, Vision var. Oha.
Derhal.
Q W yapabilirdim ya, neyse.
Dene bakalım. Ne kaba bir dövüş tarzı. Ölümüne.
Sen kimsin a**ına koyayım benimle? Boy mu ölçüşeceksin kanka sen?
Oğlum bak git.
Göz açıp kapayana kadar.
Sen harika bir detaysın ya. Vallahi mükemmel life. Bravo.
Yiğit.
Tereddüt etme.
Buna da mı? Hmm, okey.
Bir adım önde. İsabetli ve zarif.
Chat'te çok garip şeyler var ya. Şu an chat'teki en garip olmayan adam Eclipse muhtemelen. O da hastaymış. Kalp hastası mıydı neydi? Bir onda rahatsızlığı var.
Yeter lan yeter!
O da adama W tuttursam yeter ya.
Sen buna zorluk mu diyorsun? Çok yavaşsın.
Kölemsin bro. Üzgünüm, I'm sorry ha. Bunu niye öldürmedi Elis? Alamadı baby. <laughs> Aa, şekle bak, ölecek. Oo. Aleykümselam Sasakeo, sen nasılsın?
Yiğit.
Mouse düzelirse oynayacağım.
Duruşun hatalı.
İlk kule gitti, yetişemedik.
Eşim benzerim yok.
Ninja tabi şekli.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Takım dönüyor ama nasıl kazanacağız?
Keskin kılıç, keskin zeka ister. Çok yavaşsın. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Bak kazandık oyunu. Benim de kısa kanka. Ya kısa dediğin millete göre kısa kanka. Benim aslında kısa değil de çok normal bir insan boyu da kısa amına koyayım işte.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Selam arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Her gün öğlen saat ikide yayındayım. Hepinize yayınlara bekliyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Haydi görüşürüz.
Duruşun hatalı. Göz açıp kapayana kadar.
Ne bu? Ne yaptın? Niye öldün ya? Oyun lose olabilir ya. Bizim takım çok trollüyor.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bunu öldürelim. Kanka ben League of Legends top lane'de Fiora bölümü okuyorum. Forfin. Ama gerçek hayatta tarih. Aa görmedim Varus'un ne yazdığını. <laughs> İzleyici kazandık kanka.
Bir daha dene.
Ah, W'yu kötü attım ya.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Kanka ben gerçekten spor salonuna gitmek istemiyorum. Sadece gidip sahildeki barlarda çalışmak istiyorum, tamam mı? Çok da keyif alıyorum bundan. Ama inanın vaktim yok. Bak şöyle bir disiplin kazandım. Şu son bir haftadır bunu uyguluyorum. Abi sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Sevmediğim şey düzen kanka benim. Onun dışında diğer yaptığım her şeyi seviyorum.
Onları kılıçtan geçir.
Nice. Celil! YouTube! Yayına gelin bak, ne güzel muhabbet ediyoruz. Taşıyoruz oyunu. altı yüz olacağız inşallah. yedi yüz bilmiyorum kaç olduk. Onları da Türk kardeşimize verelim. Bir de Yone'ye verelim. Yone de bayağı oyunu kazanmamız da önemliydi. yedi yüz, beş yüz yetmiş sekiz. Allah söyletti. yedi yüz yetmiş sekiz olacağım. beş yüz yetmiş sekiz L P'yim. Yayına gelin kanka. Like atıp abone olup yorum yapın. Hoşunuza gittiyse. Hoşunuza gitmediyse de hoşunuza gitmeyen şeyleri yoruma yazın. Kendimizi düzeltelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. B T A'ya girdik değil mi? Böyle yapalım. Oo, mide bakın. Woo! Mide bakın. Bağırtma. Niye Discord atmadı? O maç bu maç.
Göz açıp kapayana kadar.
<laughs> İngilizce etmedi. Öyle ya. O ne lan? Nereye gitti ki? Ah lan, pasifi vuramadım.
Diğerleri de dahil. Yaşayın.
Minyona vurdum ya. Ölmüştü bu arada. Ölmüştü ve çok iyiydi yani. Koridor bana geliyordu.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Güzel. Wave'i kaybetti.
Göz açıp kapayana kadar. Dene bakalım. İsabet.
Nice. Ne güzel saklandım burada kanka, gördünüz mü?
Hamleni yap.
Nice. Lan mı? Hoş geldin Ein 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 zwei drei fünf vier. Bu kim? Ya oğlum niye değiştiniz hemen? Niye değiştiler kanka hemen koridor?
Karşılık vermeye bir daha dene. Sen buna zorluk Diyorsun?
Oğlum flash'ı varmış adamın. Tifa!
Hello.
Spell Allah. Almanca gayet iyi derslerini düşünür müsün? Ben bu ama Alman düşünmem ama. Bilmiyorum ama Almanca. <laughs> Böyle bu bilgiyi vereyim.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Gel sana vatandaşlık al. Alamıyorum, vatandaş değil çünkü. Türk yani. Alman şeyi gidenlerden. O tayfadan. Hayır ya. Hangisi lan?
Onları kılıçtan geçir.
Arkadakiymiş. Bug'a girdi. Benim babam Rus, ben de bilmiyorum. Yani Alman'dan farkı yok kanka. Çocukken gitmiş. Sonradan öğrenmiş Türkçe. Öyle söyleyeyim ama Türk vatandaşı yani. Almanya'dan deport yediği için Almanya'ya <laughs> dair bir vatandaşlık yok. Deport olayı. Bizi beğenmez kanka. Bunun çevresi hep E U West Top on rank bir peak adamlar falan vardır. Boya mı bakıyordur? Oğlum bunlar niye swapledi ya? Siz salak mısınız? Artık bir G M görsek çok güzel olurdu aslında. Özür dilerim. Özür dilerim size layık bir yayıncı olmadığım için. Yeterince iyi oynamadığım için özür dilerim. Peyzajı çalıştı. Şimdi yaklaşırsa, range'ime girerse bayıltırım onu. Flash'ı geldi ama herhalde ya.
Ölümüne.
Ama benim feedliğin farkında mısınız siz? Ne kadar feed olduğumu. Q attım, ölecek birazdan. Lan sıkıştım. Lan.
Karşılık vermeye cüret edemezler. Duruşun hatalı. Ne kaba bir dövüş tarzı. Ölmeye hazırlan.
Yardımını beklemiyordum, sağ ol.
Hazır ol. Keskin zeka ister.
<laughs>
Tereddüt etme.
Oğlum niye fokuslanıp tek atmadık şeye? Ejder de gitti, ben shutdown da verdim. Jhin'e. Kanka ben çoğu yayıncının on katı falan abonem var lan senin sayende Hera.
Pişmanım.
İntiliyorlar. Aa Atakan. Aynen. Ne işim var ki benim topta? Aynen. Midde de ölelim Atakan.
Tarzı. Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Oğlum o flash ne ya? Valla çok low elo'yuz ha. P T A gir. Yenilmez de girebilirsin ama ikisi de olur. Ben yenilmez giriyorum da P T A daha iyi galiba. Daha denemedim P T A'yı. Şunu bak bak ürünlerime. Bunu gir Ignite'la. Sonra bana gel de iyi mi kötü mü söyle bana oynadıktan sonra. Ben daha oynamadım, gelmedi hiç.
Ölümüne. Dene bakalım. Sen buna zorluk mu? Gardını al.
Vallahi trolledik.
İsabetli ve zarif. Bir adım önde. Karşılık vermeye cüret edemezler.
Ne yordum be amına koyayım.
Çok yavaşsın. Göz açıp kapayana kadar. Etme.
Viego var ya, Senna'ya dönüşmeseydi ölürdüm orada, biliyor musunuz? Viego Senna'ya dönüştü diye tek attım ona. O da bir de W'm değseydi şeye, Enivia'ya çok iyi olurdu da yine öldürdük yani.
Onları kılıçlar geçir. Hazır ol.
Aa, honor vermemiş. Aa tamam, chill. Geldi beyler honorum.